Merhaba arkadaşlar. Şimdi seksen altıncı katta doksan beşinci katları size göstereceğim. Direkt seksen altıncı kata girelim. Bakalım neler olduğunu söyleyeyim sizlere. Üst kattaki iki yan odada büyük zombiler var. Baretli zombiler. Kocaman zaten, onları göreceksiniz. Onların içerisinden anahtar çıkıyor. İstediğiniz odaya önce gidebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez, sağ veya sol. Onların içerisinden anahtarı alacağız. Ondan sonra direkt çıkışa gideceğiz. Şimdi birinci jeneratörü çalıştırmamı istiyor benden. Burada olduğunu sandım ama yok. Şu tarafta. Bu odanın içerisinde. Kapıyı açacağım. İçerideki zombileri dışarı çıkartayım. En mantıklısı o. Boşu boşuna beklemesinler burada. Hem de öldürmeyle uğraşmıyorum ama şu arkadaş gelmiyor herhalde. Oraya yapıştırmışlar zampla. Dışarıya çıkartacağız zombileri. Şimdi bu kısımda rafın üstüne çıkarsanız zombiler sizi alt katta sanıyor. Avantajımız var o yüzden. Buraya çıkacağız. Birazcık bekleyeceğiz. Şunun üstünden doğru eğilip yapabiliyoruz ama o ayarı tam tutturmak lazım, yoksa aşağı düşüyorsunuz.
Bu katta varilleri patlatmamız lazım. Varilleri patlattıktan sonra zaten zombiler otomatik olarak ölüyor. İçeride de aynısını yapacağız. Buradan içeriye gireceğiz şimdi. Şu şekilde varilleri patlatıyoruz. Sonrasında arada biraz dolaşacağız ki zombiler de alevin içerisine girsin. Onlar da yansın. Bir sağ bir sol yaparsanız sizi takip etmeye çalışırlarken öleceklerdir zaten. Şimdi sıraların arasına girerek bu şekilde öldürebiliriz. Bize gelmeden zombileri öldürüp jeneratörümüzü onarabiliriz.
Şimdi bu kısımda drone'umu çalıştıracağım. Drone'umu, drone'umla zombileri çekeceğim aşağıya doğru. Ondan sonra rahat rahat da jeneratörü açacağım. Şimdi burada basketbol sahasında bu direkt bizim avantajımız olacak. Şuraya bir cephane kutusu kuracağız. Ardından çömeleceğiz ve boss'umuzu çağıracağız. Benim boss gelene kadar ölecek büyük ihtimalle ama bu şekilde yaparsanız size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ondan bahsetmek istiyorum. Boss'umuzu da öldürdükten sonra bu katı bitirebiliriz hızlı bir şekilde. Bu kısımda çok büyük bir yanlış yaptım. Onu söyleyeceğim sizlere. Hiçbir şekilde bunları temizlemenize gerek yok. Direkt buradan kapıyı açabilirsiniz. Boşu boşuna oradaki şeyleri öldürdüm. Hiç gerek yoktu. Buraya geleceğiz şimdi. Bu ağlayan hastalıklımızı öldüreceğiz. Bunun etrafındakileri öldüreceğiz. Cephane kutusu kuracağız ve yan taraftan direkt yukarıya çıkacağız. Yapmamız gereken tek şey bu.
Şimdi burada zombimizi öldüreceğiz. Ağlayan zombimizi ilk önce. Etraftaki zombileri de temizledikten sonra jeneratörü açacağız ve katımızı kolayca bitireceğiz. Şimdi koridordaki hastalıkları öldürmemiz lazım ama bu kısımdakileri öldürmeyeceğiz. İleriye gideceğiz. Burada ağlayan zombimiz var yine. Bununla beraber öldüreceğiz diğerlerini. Boşu boşuna yolda beklememiş olacağız. Kapıyı açtığımız zaman dört tane ağlayan zombi çıkıyor karşımıza. Ağlayan zombileri öldürdükten sonra başka yapmamız gereken bir şey yok zaten. Bunlar nereden geliyor ya? Jeneratörü çalıştıracağız. Ondan sonra öteki jeneratöre gideceğiz. Şimdi bu şekilde yukarıya çıkıp azıcık bekleyip atladıktan sonra zombiler sizinle yukarıya çıkıyor. Ve kolayca jeneratörü açabiliyorsunuz. Hiçbir zombiyi öldürmenize gerek kalmadan. Aynı şekilde buradaki zombi için de bu geçerli. Öldürmeye çalışmayın hiç, direkt jeneratörü açın, yeterli olacaktır.
What you want? Too alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Zombileri öldürdükten sonra şöyle şu kısma doğru saklandım ki özellikle. Beni görüp gelmesin yanıma diye. Göremedi de.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Hemen jeneratörü açtım. Başka da yapmam gereken bir şey yok zaten. Yapmanız gereken şey etrafındaki zombileri öldürüp jeneratörleri açmak arkadaşlar. üç jeneratör için de aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Burada ekstra verebileceğim bir taktik yok. Bundan önce e, rafın üstüne gitmeyi denedim ama yine de görüyorlar, duyuyorlar. Yani ya benim hesabım biraz şanssız olduğu için ya da görülüyor, bilmiyorum.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Etraftaki ağlayan zombileri öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tüh. Bu zombiler beni sıkıntıya sokacak gibi. Aha, beni yere düşürdüler. Ya bazen görmüyorlar, bazen görüyorlar işte. Birazcık bu zombilerle yaşanan şey şans işi. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunu açtıktan sonra içeriye gireceğiz. İçerideki jeneratörleri de çalıştıracağız.
I got a premonition, I'm dreaming on the darkest
Bunları temizlemem lazım. Uğraşmayacağım sırayla yukarıya çıkmak için.
We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, baby. We're running in the jungle of love.
Jungle of love. We're running in the jungle of love. Into my conditions, I got you.
Burada boss'un size tükürmesi lazım. Ardından onu bug'a sokabilirsiniz. Duvarın arkasına doğru. Ben kısa hızlıca öldürdüm. Bug'a sokmadım ama siz yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde kolay öldürebilirsiniz. Drone'unuzu açmayın. Drone'unuz bug'tan çıkartabilir. Bug'a tam girdiğinden emin olduğunda şey yapabilirsiniz. E, drone'unuzu tekrar çıkartabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love.